Aga bugün kaçak çok olacak belli. Şimdi bir tane de Mardin indirdim galiba. Kula mıdır nedir? Vallahi bir şey indi ama ne indi bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Gel. Nerede bu? Çat çat yapıp indi. Tam geçiyordu karakolun oradan. Bakayım nereye indi bu. Gel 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 gel. Bir şey indi ama nereye indi? Nereye indi lan? Nerede bu kuş? Görükmüyor lan. Ay, ay, ay. Allah Allah. Bakalım. Bu tarafta yok. İndi mi? Ben mi göremiyorum? Gel gel gel. Ha buradaymış. Bakın burada. Gel gel. Şuna bir yem atalım. Yesin. Aç mı? Evet. Gel gel gel. Ya bunun yemle işi yok ki. Heh, şöyle bir ön tarafa doğru gelsin de. Gel gel gel. Şu kepçemizi hemen alalım aşağı. Yaklaştı mı alırız onu. Gel gel gel. Gel bakalım buraya. Şimdi. Gel gel gel. Bakalım burada bizim. Burada da var bir tane de benimki o çıkma şeyli boncuklu takmışım. Hani dedim aynısından gelirse fark edelim diye. Gel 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 gel. Nerede bu kuş? Şu benimki yerdeki. O nerede? Heh, o en sonda baksana orada duruyor. Gel gel gel. Şu yeme bakmıyor ki. Gel. Bugün var ya bunlara yem fazla vermeyeceğim. Böyle kaçak yüzünden ben çok kuşlara yem veriyorum. Ondan sonra şey yapıyorlar. Şu arkada bak bak yatıyorlar çanağın orada. Yemi yiyen gidiyor orada yatıyor. Sefer de kaçak da gelmiyor aşağı. Bunlara bugün fazla yem yok. Tam bunu indirirken de sanki şuradan böyle kafamın üstünden bir tane de alçaktan böyle beyaz bir şey geçti. Dedim Allah Allah bugün herhalde kaçak çok olacak. Gel gel gel. Olsun da yakalayalım ya. Ne bu arkadaş? Karga geliyor bir sürü. Ne kadar çok karga kuş geliyor. Nerede bu kuş ya? Hala arkada bekliyor. Gelmiyor ki bu tarafa. Bakın şimdi şöyle kaldırayım telefonu. Bakalım görür, bilmiyorum siz görürsünüz de ben göremem. Elimi kaldırdım yukarı. Yanaşmadı bu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Arkadaş bir yerinden kımıldamıyor hiç. Gel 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 gel.
Şimdi şunu bir durdurayım da. Vallahi bu Mardin biraz kıl çıktı. Kapının üstüne kepçeleyeyim dedim. Yeme de hiç bakmıyor, hiç vurmuyor yeme. Bakalım. Gitti ileri ama. Heh. E en sonda bakın. Dedim şurada kepçe vurayım, ilerideydi. Kalktı gitti oraya. Zaten yanaşmıyor. Yeme de bakmıyor. Kıl bir şey. Artık bunun pek gelmeye niyeti yok. Böyle kuşun yüzünden de kuşları da doyuruyoruz. Bu sefer kuşlar da bak. Doyanlar başlıyor oraya dizilmeye hemen gölgeliğe. Yeme de gelmiyorlar.